Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Tevbe Suresi yüzüncü ayet-i kerimeden yüz altıncı ayet-i celileye kadar inşallah tefsir ve İrab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve-sâbigûnel evvelûne minel muhacirîne vel ensâr. Muhacir ve ensar, yani ilk iman etmiş olan sahabiler, وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعَهُمْ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ ve güzel yaşayışlarında onlara uyup onların yolunda gidenler ki bunlar tabiiler ve kıyamete kadar onların yolunda gidenlerdir. İşte bunlar var ya, radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı olmuş ve onları razı etmiştir. Bu bir bağışlama ve razı olma vaadidir. Bu müminlerin ulaşmaya çalıştıkları ve Allah'ın kendilerinden razı olması ve kendilerini razı etmesi için uğrunda birbirleriyle yarıştıkları mertebelerin en yükseğidir. Onlar Allah'a itaat ettikleri ve Peygamberin çağrısına uydukları için Allah onlardan razı oldu. İman etmelerine ve itaatlarına karşılık onlara bolca sevap verdiği için onlar da Allah'tan razı oldular. Ve e'adde lehum cennatin tecri tahtihel enhar. Onlar için ahirette ağaçlarının ve köşklerinin altından ırmaklar akan cennetler hazırlandı. Halidine fiha ebeda. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Zâlikel fevzül azîm. İşte bu öyle bir kazançtır ki bundan öte herhangi bir kazanç yoktur. Yüce Allah mümin bedevilerin faziletlerini anlatınca ilk Müslümanların durumlarını açıklamaya başladı. Fakat bu iki övgü arasında fark vardır. Orada dikkat edin, o infak onlar için bir yakınlıktır buyurdu. Burada ise e, onlar için altlarından ırmaklar akan cennetler vardır buyurdu. Orada ayetin sonunu şüphesiz Allah bağışlayan ve merhamet edendir şeklinde getirdi. Burada ise işte büyük kazanç budur buyurdu.
Ve mimmen havleküm minel a'rabi münafikun. Ey Medine halkı, çevrenize, evleri sizin için evlerinize yakın olan bedevi münafıklar vardır. Ve min ehlil Medine, Medine halkından da münafıklar vardır. Meradu alen nifak. Onlar münafıklığa dalıp onda devam ettiler. Ona alıştılar ve o yolda sebat ettiler. İbn Selül, Cülas ve Ebu Amir Rahip bunlardandır. La ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. Ey Muhammed, sen onların münafıklıklarındaki becerilerini bilemezsin. Zira çokları onların münafıklıklarının farkına varamaz. Fakat siz, fakat biz onları bilir ve sana onların durumlarını bildiririz. Senu'azzibuhum merrateyn. Onlara dünyada öldürmek ve esir etmek, öldükten sonra da kabir azabı çektirmek suretiyle iki defa azap vereceğiz. Sümme yuraddûne ilâ azâbin azîm. Sonra onlar ahirette Allah'ın kafirler ve facirler için hazırlamış olduğu cehennem azabına sevk edileceklerdir. Ve âkharûne i'terafû bizunûbihim. Bir başka topluluk da günahlarını itiraf etmiş ve geri kalmalarına sebep olarak yalan yere mazeretler ileri sürmemişler. Evet. Bunlar münafık oldukları için değil de tembelliklerinden dolayı Tebük gazasından, gazasından geri kalmış, sonra da yaptıklarına pişman olarak tevbe etmiş olan bir grup Müslümandır. Halatu amelen salihan ve ahara seyyi'a. Bunlar geçmişteki cihatlarına ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte çıktıkları diğer gazalara kötü amel karıştırdılar. Kötü amel onların bu defa Tebük gazasına katılmamalarıdır. Asallahu en yetûbe aleyhim. Umulur ki Allah onların tövbesini kabul eder. Asa Allah tarafından kendisi hakkında kullanılırsa kesinlik ifade eder. Yani Allah onların tövbesini kabul edecektir. Fakat bu kelime Arap dilinde e, ummak manasınadır. İnnallâhe gafurur rahim. Şüphesiz Allah tövbe edenleri affedici, kendisine dönenlere de çokça merhamet edicidir.
Huz min envalihim sadakaten tudahhiruhum ve tüzekkihim biha. Ey Muhammed, o günahlarını itiraf edenlerden sadaka al. O sadaka ile onların günahlarından ve kibirlerinden onları temizlersin. Bu sadaka sayesinde onların iyiliklerini çoğaltırsın. Nihayet onlar bu sayede iyi ve samimi müminler mertebelerine yükselirler. Ve salli aleyhim inne salateke sekenun lehum. Onların bağışlanması için dua et. Çünkü senin duan ve istiğfarın onlar için bir huzur abidesidir. Sekenun lehum, bu onlar için bir rahmettir manasına gelir. Vallahu semi'un alim. Allah onların sözlerini işitir, niyetlerini de bilir. Elem ya'lemu ennallâhe huve yakbelü tevbete an ibadih. Bu soru takrir ifade eder. Yani o tövbe edenler bilmiyorlar mı ki Allah tövbe eden kullarının tövbesini kabul eder. Ve ye'huzu sadakat, samimi niyetle verenlerin sadakalarını kabul eder. Ve ennallâhe huvet tevvâbur rahim. Bilmiyorlar mı ki Allah tövbeyi kabul etme ve merhamet etmeyi sadece kendisine tahsis etmiştir. Gâfirizzem ve gâbilit tev, günahı bağışlayan, tövbeyi kabul edendir. Ayeti de buna delildir. Ve kul i'melû feseyarallahu amelekum ve rasuluhu vel müminun. Bu tehdit ifade eden bir emir sigasıdır. Yani istediğiniz ameli işleyin. Sizin amelleriniz Allah'a gizli kalmaz. Onlar hesap gününde peygambere ve müminlere arz olunacaklardır. Ve seturaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde. Siz kendisine hiçbir şey gizli kalmayan Allah'a döndürüleceksiniz. Feyunebbi'üküm bimâ kuntum ta'melûn. O size iyilikse iyilik, kötülükse kötülük olmak üzere amellerinizin karşılığını verecektir. Ve âkharûne mürcevne li emrillah. Geri kalanlardan bir grubun durumu da haklarında Allah'ın emri gelinceye kadar ertelenmiştir. Bunlar Kâb bin Malik, Mirara bin Rabi ve Hilal bin Ümeyye'dir. Onlar hemen tövbe etmediler ve özür beyan etmediler. Bedir ashabından idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla konuşmayı ve onlara selam vermeyi yasakladı. Böylece onlar Allah günahlarını bağışlayıncaya kadar Allah'ın emrini bekler oldular.
Onların tövbesini kabul eden başkası değil, sadece Yüce Allah'tır. İmma yuazzibuhum ve imma yetûbü aleyhim. Tövbe etmezlerse Allah onlara ya azap eder veya onları tövbeye muvaffak kılar ve kendisini bağışlar. Vallahu alimun hakim. Allah onların hallerini bilir. Onlara yaptığı şeylerde hikmet sahibidir. Anlatılan bu üç şahıs ve alel ve alel selâsetillezîne hullifû, geri bırakılan üç kişinin de tevbelerini kabul etti. Evet, bu ayeti kerime Tevbe suresinde yine yüz on sekizinci ayette e, bu ayette tövbelerinin kabul edildiği zikredilmiştir. Allah onlar hakkındaki emri ile e, elli gece erteledi. Müslümanlar onlardan uzak durdular. Sonunda tövbelerini kabul edildiği bildiren bu ayet-i kerime indi diyoruz ve burada bugünkü dersimizin tefsir bölümünü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şimdi aynı sayfanın e, irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Evet. Ve sâbikûnel evvelûne dediğimiz zaman da buradaki sabık vav, vav atıf harfi burada. Evet. Es-sâbikûne burada müpteda, merfu alameti vav. İlânnehü cemüzekker salim. Evvelün onun sıfatı minel muhacirine hal cümlesi e, ve mahallen mansup ve ensari e, matuf ve lidine o da bunun üzerine matuf. İttebe'uhum dediğimiz zaman ittebe'u burada e, mazi fiil damme üzere mebni, e, vav onun faili ve mahallen merfu, hüm mef'ul bisarih mahallen mansup. Bi ihsanin e, mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup. Razıye mazi fiil e, fetha üzere mebni Allahu onun faili. Evet. Raziyallahu dediğimiz zaman da fiil fail bu cümle e, es-sabikune müptedasının nesidir? Haberidir. Evet. Anhüm mef'ul bi gayri ve radu ile mazi fiil damme üzere mebni vav fail anhü mef'ul bi gayri ve adde mazi fiil fetha üzere mebni fail müstetir huve lehum mef'ul bi gayri sarih cennetin mef'ul bi sarih masub nasb alameti kesra tecri fiil muzari takdiran merfu. Evet, tahteha e, o da zarf cümlesi muzaf muzaf ileyh mef'ul el enharu tecrinin faili merfu alameti damme halidine hal masub nasb alametiye fiha halin mamülü mef'ul bi gayri sarih ebeden de zarf ve halin ikinci mamülü mef'ulü bis sarih. Zalikel fevzül azim. Zalike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda. El fevzü haber merfu, el azim haberin yani fevzünün sıfatı. Ve mimmen e, vav atıf mimmen şimdi cümle olarak mukaddem haber mahallen merfu. Havleküm minel a'rabi. Havle burada nedir? Muzaf muzafin ileyh. E, minel a'rabi ise hal e, mahallen mansup. Münafikun ise mimmen haber mukaddem haberinin e, muakkar müptedası merfu alameti vav. Ve min ehlil medineti vav atıf min ehlil medineti öne geçmiş mef'ulü bi gayri sarih, e, evet muzaf muzaf ileyh. Meradu mazi fiil damme üzere mebni vav fail alen nifaki mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. La nefi edatı ta'lemühüm ta'lemi fiili muzari merfu alameti damme faili e, müstetir ente hüm zamir muhtasım mebni fi mahalli nasb mef'ul bisarih. E, burada la ta'lemühüm cümlesi hal cümlesidir. Mahallen mansup. Na'lemu yine burada nahnu nahnu müpteda zamir munfasıl mebni fi mahalli raf. Na'lemu fiil muzari merfu alameti damme. Evet, e, burada faili nahnu. Hüm mef'ul bisarih cümle e, nahnu müptedasının haberi mahallen merfu. Senu'azzibuhum se istikbal nu'azzibu fiil muzari merfu alameti damme fail vücube müstetir nahnu hüm mef'ul bisarih merrateyni mef'ul mutlak. Sümme atıf edatı yuraddüne yine muzari meçhul e, merfu alameti bi sübutun vav naibi fail ile azabin mef'ul bi gayri sarih azimin onun sıfatı. Ve aharune e, bu münafikune üzerine matuf e, evet. İ'terafı mazi fiil e, damme üzerine mebni vav faili bi zunubihim mef'ul bi gayri sarih halatu mazi fiil damme üzerine mebni vav faili amelen mef'ul bi sarih salihan onun sıfatı ve ahara matuf seyyi'a seyyihen de onun sıfatı.
Asa raca fiillerinden Allahu asa'nın e, ismi merfu, eyyetübe en nasbedat yetübe de e, fiili muzari en ile mansup. Evet, bu cümlede eyyetübe cümlesi de asa'nın haberidir. E, evet ve mahallen mansuptur. Aleyhim mef'ulü bih gayri sarih yetübenin. İnne Allaha gafurur rahim. İnne onu müşebbehe bil fiil. Allah onun ismi gafurun e, haberi, innenin haberi merfu, rahimin ikinci haber. Huz min envalihim. Huz emir fiil. Sükun üzere mebni fail vücube müstetir. Ente min envalihim. Mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup. Sadakaten mef'ulü bih sarih mansup nasb alamet fetha. E, Tüdahiru muzari fiil. Merfu alameti damme, faili müstetir ente, hüm mef'ulü bih sarih mahallen mansup ve tüzekkihim onun üzerine matuf yine muzari fiil. Takdiran merfu faili ente, him mef'ulü bih sarih biha mef'ulü bih gayri sarih ve salli emir fiil e, faili vücube müstetir ente aleyhim mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup. İnne salateke sekenün lehum, inne müşebbehe salate innenin ismi mansup muzaf muzafile sekenün innenin haberi merfu alameti damme lehum haberin mamülü mef'ulü bih gayri sarih. Vallahu semi'un alim. Vav istinafiye Allahu müpteda merfu e, raf alameti damme semi'un haber e, merfu alimin ikinci haber merfu. Elem ya'lemu e, ist, e, istifham lem cezmedatı ya'lemu fiil muzari lemden dolayı mevzum cezm alameti ve hasfinin vav faili ennallâhe ennehu müşebbehe bil fiil Allah'ın ismi hüve müpteda yakbelü fiil muzari faili hüve müstetir ettevbete mef'ul bisarih e, yakbelü tevbe cümlesi e, haber olarak mahallen merfudur. Hüve yakbelü cümlesi de e, ennenin haberi mahallen merfu an ibadihi yine yakbelünün mef'ulü bi gayri sarihi ve ya'hudu vav ya'hudu fiili muzari merfu alameti damme faili müstetir ve sadakati mef'ulü bi sarih masub nasb alameti kesra ve ennallâhe vav atıf ennehu müşebbehe Allah ennenin ismi hüve zamiri fasıl ette evet ettevvabı ennenin haberi merfu errahimü ikinci haberi merfu.
Ve kul i'melu vav istinafiye kul emir fiil fail vücube müstetir ente i'melu emir fiil mebni bi hasfin nun vav fail feseyerallahu fe e, burada e, talil s istikbal yera e, evet muzari fiil Allahu onun faili e, amele mef'ulü bisari muzaf ki muzafile ve rasulühü yine izafetle onun üzerine matuf, Allah'ın üzerine matuf vel müminüne o da onun üzerine matuf ve seturaddüne vav atıf se istikbal turaddüne muzari meçhul e, vav naibi fail ila alimil gaybi dediğimiz zaman bu da mef'ulü bi gayri sarih ve şehadeti gaybin üzerine nedir? Matuftur. Şehade olarak e, matuftur ve mecrurdur. Fe yunebbi'üküm fe atıf yunebbi'ü muzari fiil faili müstetir hüveküm mef'ulü bi sarih mahallen masup bima ve harf cer ma mai masdariye küntüm e, mazi fiil sükun üzere mebni tüm mükânenin ismi te'amelün fiil muzari merfu alameti bi sübutunun vav faille beraber muhallen masup kânin haberidir. Ve aharune vav atıf aharune müpteda merfu alameti vav mürcevne onun sıfatı diemrillahi e, bu da mamül mef'ulü bih e, gayri sarih muzaf muzafile imma harfi ibham yuazzibu e, fiil muzari fail müstetir ve hüm mef'ul bis sarihle beraber e, aharun müptedasının haberi ve imma yetûbü dediğimiz zaman vav atıf imma yine harfi ibham e, yetûbü muzari fiil merfu alameti damme fail müstetir aleyhim mef'ulü bih gayri sarih. Vallahu alimun hakim dediğimiz zaman vav istinafi Allahu müpteda merfu alameti damme alimin haber hakimin de ikinci haber diyoruz ve merfu diyoruz. Burada bu sayfamızın da irabını bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam. İlel liqa inşallah.